Merhabalar, Cari Hesap fişlerini nasıl muhasebeleştiriyoruz? Açılış fişleri devir ile otomatik oluşturuldukları için muhasebeleştirilmemektedir. Nakit tahsilatın muhasebeleştirilmesi sırasında tahsil fişi mi yoksa mahsup fişi mi oluşturulacağı bilgisi sorulur. Tahsil fişinde ilk satır kasa ile ilgili olan satırdır. Buradaki bağlantıyı muhasebe bağlantı kod listesinden F4 ekle ile diğer tanımlar altında ön tanımlı tahsil tediye kasası alanından tanımlıyoruz. Tekrar muhasebeleştirelim. Artık ön tanımlı olarak tanımladığımız kasanın geldiğini görüyoruz. İkinci satır ise cari kart üzerinden yaptığımız muhasebe kodları bağlantısıdır. Şimdi bir de mahsup olarak muhasebeleştirelim. Burada gördüğünüz gibi ikinci satır boş gelmektedir. Bunun bağlantısını ise şu şekilde yapıyoruz. Muhasebe bağlantı kod listesinde F4 ekle ile cari bağlantı kodlarında cari hesap karşılık kalemlerini seçiyoruz. Ve işlem özel kodu alanından o fiş içerisindeki özel kodu seçerek ona bağlı muhasebe kodunu seçiyoruz. İlgili fişimizi tekrar muhasebeleştirdiğimizde iki alanında doldurulmuş olarak geldiğini görmekteyiz. Ve oluşan fiş türü mahsup fişidir. Nakit ödeme fişi de aynı şekilde muhasebeleştirilmektedir. Tediye fişi ve mahsup fişi bilgisi sorulmaktadır ve aynı alanlardan bağlantı kodları oluşturulmaktadır. Borç dekontlarında ve alacak dekontlarında muhasebeleştirilme sırasında özel kod kullanılmaktadır. Özel kodlara göre muhasebe bağlantı kod listeleri oluşturulur. Bunun için muhasebe bağlantı listesinde işlem özel kodu alanından ilgili özel kod seçilerek bu özel koddaki işlemlerin hangi muhasebe koduna bağlı olacağı belirtilir ve kaydedilir. İlgili fişimizi tekrar muhasebeleştirmek istediğimizde artık muhasebe kodları oluşturulmuş olarak gelmektedir. Alacak dekontunda da aynı mantık dahilinde muhasebeleştirilme yapılmaktadır. Virman fişinde ise cari kart bağlantılarının girilmiş olması yeterlidir. Kredi kartlarında ise kredi kartı bloke bağlantısının yapılması gerekmektedir. Yine muhasebe bağlantı kod listesinden, ödeme planı bağlantı kodlarından kredi kartı bloke türünü seçiyoruz. Banka hesap kodunu belirtiyoruz. Ve muhasebe kodundan ilgili muhasebe kodunu seçerek kaydediyoruz. Muhasebeleştirmek istediğimizde muhasebe bağlantıları gelmektedir. Kredi kartı iade fişinde de aynı mantık çalışmaktadır. Şirket kredi kartı fişinde de aynı bağlantıyı kullanmaktayız. Muhasebe bağlantı kod listesinden kredi kartı bloke fiş türünü seçiyoruz. Bağlantı türünü seçiyoruz. İlgili banka hesabını seçiyoruz. Ve ilgili muhasebe kodunu belirttikten sonra kaydımızı gerçekleştiriyoruz. Tekrar ilgili fişin üzerinde muhasebeleştir dediğimizde bağlantıların gelmiş olduğunu görüyoruz. Şimdi kur farkı fişi için bağlantılarımızı oluşturalım. Yine muhasebe bağlantı kod listesinde cari bağlantı kodları altında 32 nolu bağlantı türünü kullanabilirsiniz. Cari hesap kod aralığına 0 ile ZZZ aralığı verebiliriz. Muhasebe kodunda ise kur farkı ile ilgili hesabımızı seçip kaydediyoruz. Yine aynı şekilde alacak içinde 33 nolu bağlantı türünü seçip ilgili muhasebe kodunu girerek bağlantımızı oluşturuyoruz. Kur farkı fişinde muhasebeleştir dediğimizde bilinmesi gereken tür olarak yine muhasebede kur farkı fişi oluşur ve burada da ilgili bağlantıların geldiğini görüyoruz.